Merhaba arkadaşlar, Biyoloji T V YouTube kanalında İnan Hoca ile birliktesiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün dokuz sınıflarla birlikteyiz ve ikinci dönemin birinci yazılılarına hazırlanıyoruz arkadaşlar. Sizler için bir yazılı hazırlık videosu hazırladım. Hemen bu videoyla birlikte bunun hemen arkasından bir de ikinci dönem birinci yazılı genel tekrar videomuz yayında olacak arkadaşlar. Orada da konu anlatımı yapacağız yazılıya yönelik. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa onların da hemen abone olmasını rica ediyorum. Çünkü E, sadece yazılılar için değil arkadaşlar, önümüzdeki yıllarda T Y T kamplarımız, A Y T kamplarımız da var. Onlardan da yararlanabilmeniz için abone olmanız önemli. Şimdi hazırsanız yazılı örneğimizi çözmeye başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki tabloda omurgalı hayvan sınıflarına ait bazı özellikler verilmiştir diyor ve bu numaralandırılmış sınıfların hangileri olduğunu bize soruyor. Öncelikle bakalım. Çekirdeksiz olgun al yuvar bulundurma birde. Kimlerde çekirdeksiz al yuvar var arkadaşlar? Memelilerde değil mi? Bir olarak memelileri yazdım. İki numaralı sınıfa bakıyoruz ve burada akciğere bağlı hava keselerini görüyoruz. O zaman iki numaraya neyi yazmam lazım arkadaşlar? Kuşları yazıyorum. üç numaraya baktığımızda solungaç solunumu yapma ama hemen altında akciğer ve deri solunumu da yapmadığını görüyorum. Dolayısıyla üç numaralı canlı grubumuz solungaç solunumu yaptığına göre bunlar balıklar sevgili arkadaşlar. Hemen dörde gelelim. dörtte ne diyor? Akciğer ve deri solunumu. O zaman bunlar amfibiler, yani iki yaşamlılar dediğimiz grup sevgili arkadaşlar. Ve son olarak vücudun keratin pullarla kaplı olması dediğimizde bu da beş. Burada da kimler var? Sürüngenler var değil mi arkadaşlar? Evet, kalkerli keratin pullarla kaplı bir yapıdan bahsediyoruz. Peki gelelim ikinci sorumuza. Tabloda bazı organik ve inorganik moleküller verilmiştir. Buna göre numaralandırılmış moleküllerle ilgili soruları cevaplayın diyor. Hemen ilk sorumuz, hangilerinin yapısında peptit bağı bulunabilir? Peptit bağı biliyorsunuz proteinlerde bulunuyor arkadaşlar. Bakın burada protein yapısında olabilen sadece kim var? Enzimler var değil mi? Hatta şöyle enzimlerde yazmayayım. Numaralar verilmiş zaten yukarıda. Numaralardan gidelim. Enzimler biliyorsunuz çoğunlukla protein yapılıdır. Dolayısıyla bunun cevabı bir, yani enzim. Hangileri dehidrasyon tepkimeleriyle sentezlenirler? Dehidrasyondaki olay neydi? Küçük organik moleküller birleşerek büyük organik molekülleri oluşturuyorsa biz buna dehidrasyon diyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla enzimi yazabilirim.
Glikojeni yazabilirim. Nükleik asitleri yazabilirim. Dehidrasyon sonucu trigliseritleri de aynı şekilde yazabilirim. Ama fruktoz, vitamin, demir, su bunlar ve amino asit bunlar küçük moleküller. Küçük moleküller dehidrasyonla üretilmiyor. Peki hangileri sindirime uğramadan hücre zarından geçebilir? Bakın buraya dikkat. Sindirime uğramadan hücre zarından geçebilenler inorganikler ve monomer yapılı organikler. Yani sırayla neyi yazabilirim? Amino asitleri yazabilirim. Başka? Fruktozu <clears throat> yazabilirim. Vitamini yazabilirim. Demiri yazabilirim ve suyu yazabilirim arkadaşlar. Bunlar sindirime uğramadan hücre zarından kolaylıkla geçebilen moleküller. Peki hangileri polimer özelliği gösterir diyor. Polimerin tanımı neydi? Özdeş ya da benzer monomerlerin birleşmesiyle oluşan uzun moleküllere biz polimer diyorduk. Enzimleri alabilirim çünkü enzimler ya protein yapısı, yapılıdır ya da ribozomal R N A gibi bazı R N A'lar, onlar da nükleotit polimeridir. Dolayısıyla polimer olarak enzimi yazabilirim. Glikojeni yazabilirim. Glikoz polimeridir. Nükleik asitleri yazabilirim. Bunlar da nükleotit polimeridir arkadaşlar. Trigliseritlerin genel olarak yağların polimer olmadığını biliyoruz. Fruktoz, vitamin, demir, su zaten bunlar küçük yapılı moleküller. Dolayısıyla bu sorumuzu da çözmüş olduk. Peki geldik üçüncü sorumuza. Canlı hücrelerde üretilen moleküllerinin hangi alemlerdeki canlılar tarafından sentezlenebildiğini soruyor bize. Glikojeni kimler sentezleyebiliyordu arkadaşlar? Bakteriler alemindeki canlılar. Başka? Arkeler yine glikojen sentezleyebiliyordu. Mantarlar ve tabii ki hayvanları da buraya yazdım arkadaşlar. Nişastayı kim üretebiliyordu, sentezleyebiliyordu? Bitkiler ve bazı algleri de yazabiliyorum değil mi arkadaşlar? Bazı alglerde de nişasta depolanabiliyor. Kitini peki kim üretiyor arkadaşlar? Mantarların hücre çeperinde var. O yüzden mantarları yazdım. Yine bazı omurgasız hayvanlarda da dış iskeletin yapısı kitinden oluşuyordu. O yüzden hayvanları da buraya yazdım. Selüloz da yine tıpkı nişasta gibi hem bitkilerin hücre çeperinin ana maddesidir hem de alglerin de yine hücre çeperinin yapısına katılır arkadaşlar. Böylelikle glikojen, nişasta, kitin ve selülozu üretildiği canlı alemlerini yazdık. Evet, aşağıda verilen tabloyu uygun polisakkaritleri yazarak doldururuz. Burada yapısal ve deposal polisakkaritler bize soruluyor. Bitkilerdeki depo polisakkarit neydi arkadaşlar? Nişasta. Hayvanlardaki depo polisakkarit neydi? Glikojen. Yapısal polisakkaritlere geliyorum. Bitkilerdeki yapısal polisakkaritimiz selüloz, hayvanlarda ise kitin değil mi arkadaşlar? Bakın tabloyu bu şekilde doldurdum.
Geldik beşinci sorumuza. Su molekülü ile ilgili tanımlarının karşılığı olan kavramları yazınız diyor. Su molekülleri ile farklı moleküllerin birbirini çekmesi arkadaşlar. Farklı moleküller arasındaki çekim kuvveti neydi? Adezyon. Aynı moleküller birbirini çektiğinde ne oluyordu? Kohezyon. Zaten bakın ikinci öncülde diyor ki su moleküllerinin birbirini çekmesi sonucu oluşan kuvvet kohezyon. Üçte de diyor ki su moleküllerinin birbiriyle etkileşimi sonucu oluşan yüksek kohezyon kuvvetinin etkisiyle yüzeyinde görünmez bir film tabakası varmış gibi davranması. Buna da ne diyoruz arkadaşlar? Yüzey gerilimi. Evet, bu tanımları iyi bilin. Ben tanımları verip karşılığını sordum ama öğretmenleriniz size bu tanımları verip bunları, yani kavramları verip bunu tanımlayın diye de tersten sorabilir. Evet, suyun canlılar için biyolojik önemini maddeler halinde yazınız diyor arkadaşlar. Mesela enzim çalışması için enzim çalışması için ne olması gerekiyordu? Ortamda en az yüzde on beş oranında su bulunmalıdır. Dolayısıyla enzimatik faaliyetler için suya ihtiyaç var. Başka? Vücut sıcaklığını düzenler değil mi arkadaşlar? Mesela biz terlemeyle vücut sıcaklığımızı düzenlerken suyun özelliklerinden faydalanıyoruz. Başka? Çözücü özelliği sayesinde bitkilerde taşıma sistemi, hani floem, ksilem değil mi? Bitkilerdeki taşıma, bir de hayvanlardaki dolaşım sistemi içinde, hayvanlardaki dolaşım sistemi içinde madde taşınmasında görev alıyor. Kanla biz taşıyoruz değil mi? Hemen hemen her türlü maddeyi. Madde taşınmasını sağlar. Bitkilerde taşıma, hayvanlardaki dolaşım sistemi içinde madde taşınmasını sağlar. Şuraya nokta koyayım. Cümleyi uzatmaya gerek yok. Başka arkadaşlar, otsu bitkilere diklik kazandırır. Değil mi? Otsu bitkilerde turgor basıncı oluşturarak turgor basıncı oluşturarak diklik sağlar diyeyim. Şurada noktayı da koyayım. Başka? Sindirim tepkimelerinde görev alıyor. Sindirim tepkimelerinde rol oynar diyorum. Harcanıyor sindirim tepkimelerinde. Başka arkadaşlar? Fotosentez ve kemosentez olayında, fotosentez ve kemosentezde besin üretiminde kullanılır.
Daha da pek çok özellik yazabilirim ama böyle altı madde yazdım yeterli diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Peki gelelim yine bir inorganik madde sorusuna. Aşağıdaki tabloda bazı minerallerin fizyolojik işlevi ve bu minerallerin eksikliğinde ortaya çıkabilecek hastalıklar verilmiş. Şimdi bir numaralı mineralimiz adını yazmamışız, bir demişiz buna. Kas kasılmasında rol oynuyor ve eksikliğinde raşitizm hastalığı ortaya çıkıyor. Bu nedir arkadaşlar? Bu mineralimiz kalsiyum değil mi? C A şöyle artı iki değerliğinde yazayım. Peki sonra demir var. Hemoglobinin yapısına katılıyor. Peki demir eksikliğinde hangi hastalıkta arkadaşlar? Demir eksikliği anemisi değil mi? Kansızlık dediğimiz hastalık. Peki iyot minerali eksikliğinde basit guatr hastalığı ortaya çıkıyor. Bunun fizyolojik işlevini sormuş. Tabii ki ne yazabiliriz arkadaşlar? Zeka gelişimi yazabiliriz. Başka zeka gelişimi dışında bir de basit guatr'a yol açan temel sebep nedir arkadaşlar? Tiroksin dediğimiz metabolizma hızımızı düzenleyen hormonun yapısına katılıyor. O yüzden tiroksin hormonunun yapısına katılır dedim. Tamam mı? Güzel, bu sorumuzu da çözdük. Geldik sekizinci sorumuza, bir nükleik asit sorusu. D N A ve R N A'nın özelliklerini karşılaştırmalı olarak bize soruyor arkadaşlar. Şuraya D N A diyeyim. Şuraya da R N A diyeyim. Öncelikle arkadaşlar, öncelikle D N A'nın çift zincirli olduğunu yazıyorum. R N A'mız ise tek zincirli değil mi arkadaşlar? Peki D N A kendini eşleyebiliyor mu? Evet, kendini eşleyebilir, kendi replikasyonunu yönetebilir ama R N A kendini eşleyemez. R N A sentezi nasıl yapılıyordu? D N A'nın kalıp ipliği üzerinden. D N A'nın bir ipliği kalıp olarak kullanılıyor ve D N A'nın kalıp ipliği üzerinden sentezleniyor arkadaşlar. D N A'nın yapısında hangi nükleotitler vardı? Adenin, guanin ve sitozin nükleotitleri var ama ayrıca burada özel olarak ne bulunuyordu? Timin. R N A'da da adenin, guanin ve sitozin bulunuyordu ama bunun özel bazı neydi? Urasil. Değil mi arkadaşlar? Başka D N A genetik bilgi taşır. R N A ise esasen temel görevi protein sentezinde rol oynar. Değil mi arkadaşlar? Basitçe dört tane temel özellik yazsak bizim için yeterlidir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Peki geldik dokuzuncu sorumuza. Biyoçeşitlilik denildiğinde aklınıza gelen kavramları aşağıya yazınız. Florayı yazalım. Bitki topluluğu anlamına geliyor. Faunayı yazabilirim arkadaşlar. Hayvan topluluğu anlamına geliyor. Endemik tür kavramını buraya yazabilirim. Neydi endemik tür? Dünya üzerinde sadece belli bir coğrafi bölgede yaşayabilen, başka hiçbir yerde yaşayamayan canlılara biz endemik türler diyorduk. Bir de buraya gen bankası, bunu da yazabilirim. Peki Türkiye'nin zengin bir biyoçeşitliliğe sahip olmasının sebepleri neler yazabilirim? Farklı kıtaların kesişim bölgesinde olması. Hangi kıtalar? Asya ve Avrupa değil mi arkadaşlar? Bakın hem Asya'da hem Avrupa'da topraklarımız var bizim. Başka? Yükselti arkadaşlar bir sebep. Farklı yükseltiler, yani ovalardan dağlara kadar çok geniş yükselti bölgeleri var. Yine farklı iklim çeşitleri arkadaşlar. Farklı iklim çeşitlerinin hakim olması. Bunu da yine sayabilirim. Hangi iklimler bunlar? Akdeniz iklimi, başka? Karadeniz iklimi hakim belli bölgelerimizde ya da karasal iklim arkadaşlar. İklimi de buraya yazdım. Peki son sorumuza geldik. Yukarıda verilen bağ çeşitlerinin hangi organik molekül çeşitlerinin yapısında bulunduğunu yazınız diyor arkadaşlar. Ester bağı yağların yapısında, glikozit bağı karbonhidratların yapısında bulunabiliyor. Peptit bağları proteinlerin yapısında bulunabilirken fosfodiester bağı da nükleik asitlerin yapısında bulunabiliyor. B seçeneğinde basit ve bileşik enzim sormuş bize. Hemen şuraya önce basit enzimi çizeyim arkadaşlar. Şemayla gösterelim. Basit enzime ne diyorduk biz? Apoenzim, yani sadece protein kısımdan oluşuyor. Ama bileşik enzime geldiğimizde, yani holo enzime geldiğimizde burada ne var arkadaşlar? Yine bir protein kısım var ama bir de buraya ne geliyor? Bir yardımcı grup geliyor. Biz buna kofaktör diyoruz arkadaşlar. Yardımcı grup mineral olabilir ya da vitamin de olabiliyor. Vitamin olduğu zaman da koenzim adını alıyor arkadaşlar. Evet, tamamladık sevgili arkadaşlar. İkinci dönem birinci yazılı videomuzun sonuna geldik. Genel tekrar videomuzu da izlemeyi unutmayın diyorum. Umarım güzel sonuçlar alırsınız. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.